Bismillahirrahmanirrahim. Nevâgidul vudu'i. Abdesti bozanlar. İzâ tetahhara er-raculu ev el-mer'etu minel hadesil asgari bit-tevaddu'i mete tezûlu hâzihi taharatu ba'de zâlike. Erkek veya kadın küçük hadesten abdest ile temizlendiği zaman bu temizlik, yani bu abdest bundan sonra ne zaman sona erer, ne zaman yok olur, ne zaman biter? Tezulu hâzihi taharatu bi ahadi hâzihil umuri taliyeti ve tusemmâ nevâgidal vudu'i. Bu abdest, bu aşağıdaki işlerin biri ile <clears throat> son bulur, biter, sona erer. Ve bunlara abdesti bozanlar adı verilir. Bir, hurucul gaiti, dışkı çıkması. Ve teyakkunu hurucir rihi mined-dübüri bi savtin ev bi gayri savtin. Sesli veya sessiz bir şekilde mak'atten yel çıkmasını kesin bilmek. 3. Ve hurucul bevli evil vedyi evil medyi. İdrar veya küçük abdestten sonraki kalın sarı pıhtı şeklindeki su veyahut da mezi çıkması. Mezi daha çok şehvetlenmekten dolayı gelen sudur. Ve hurucu demi evil gayhi evis sadidi. Kan, irin, kan veya irin veya sarı suyun çıkması. İzâ haraca ahadu hâzihi selâseti min eyyi mevdi'in kâne ve tecâveze ilâ mevdi'in yelhaguhu hükmü tathiri. Bu üç şeyin biri herhangi bir yerden çıktığı ve arkasından temizleme hükmünün geleceği bir yeri geçtiği zamandır. Ve hurucu demi evil gayhi evi's sadidi izâ haraca ahadu hâzihi selâseti min eyyi mevdi'in kâne ve tecâveze ilâ mevdi'in yelhakuhu hükmü tathiri.
Kan veya irin veya sarı suyun çıkması ki bu üç şeyden biri herhangi bir yerden çıktığı ve arkasından temizleme hükmünün geleceği bir yeri geçtiği zamandadır. 5. وَالْقَيْءُ اِذَا مَلَأَ الْفَمَ. Ağzı doldurduğu zamanki kusma. وَالنَّوْمُ مُتَّجِعًا. Yan yatarak uyuma. وَالنَّوْمُ مُتَّكِئًا. Yaslanarak uyuma. Ev müsteniden veya dayanarak uyuma. وَالنَّوْمُ مُتَّكِئًا ev müsteniden ila şeyin lev uzile zâlike şey'u lesakata ennâimu. O şey giderilirse kesinlikle uyuyan kimsenin düşeceği şekilde bir şeye yaslanmak veya dayanarak uyumak. Vel galebetu alel akli bil igmâi. Baygınlık ile akla galip gelinmesi, yani aklın gitmesi. Vel cünûnü delilik. Ve kahkahatu musallin bâligin fi salatin zâti rükû'in ve sücûdin. Rükûlu ve secdeli bir namazda bülûğ çağına eren namaz kılanın kahkaha ile gülmesi. فَإِذَا حَصَلَ أَحَدُ هَذِهِ الْأَشْيَاءِ لَا يَجُوزُ أَنْ يُصَلِّيَ حَتَّى يَتَوَضَّأَ. Bu şeylerin biri meydana geldiği zaman kişinin abdest alıncaya kadar namaz kılması caiz olmaz.